Okumuyorsunuz çünkü belki bir sayfa, iki sayfa zaten küçük küçük yazılmıştır onlar. Yani onu okuyup da neyin vaktini geçireceksiniz? Sizin için önemli olan işte nereye gideceğiz, şuraya gideceğiz, buraya gideceğiz, şuraya gideceğiz. Nasıl bir otelde kalacağız, şöyle bir otelde kalacağız. Görüntüsü bu. Neler yiyeceğiz, yiyecekleriniz şunlar şunlar olacak. Kaç öğün, bir, iki, üç öğün. Bunlar sizin için yeterli. Onun haricinde oradaki ayrıntıların hiçbiri sizin için yeterli olmadığı için, yani gerek olmadığı için daha doğrusu okumuyorsunuz. Ben de olsam ben de okumam. Birçok insan da okumuyordur zaten. İstisna belki birkaç kişi okuyordur. O kuralları okuyun, o gezi kurallarını ve o gezi kurallarında ne acayip şeyler yazdığını göreceksiniz. Aslında hiç acayip değiller. Şimdi toplu hareket etmek diye bir şey var. Toplu hareket kurallarıyla bireysel hareket etme kuralları aynı olamaz. Toplu hareket etme kurallarında belirli zorunluluklar vardır. O zorunlulukları yerine getirmek lazım. Eğer o zorunlulukları yerine getiremezseniz o topluluğa zarar verirsiniz ve o topluluğun dağılmasına sebep olursunuz. Bu yüzden ötürü, bu sebepten dolayı Tanrı da İsrail halkını toplu bir yerde tutabilmek ve toplu olarak onları söylediği yere götürebilmek için belli başlı kurallar koymuştur. İşte bu belli başlı kurallar toplumun her birisinin uyduğunda hiçbir şekilde kimsenin zarar görmeyeceği kurallardır. Efendim adam deve yese ne olur? Kötü bir şey mi? Ya da ne bileyim işte yüzgeci olmayan bir hayvan yese ne olur? Kötü bir şey mi? Evet. Çünkü Tanrı orada istisnai durumları kaldırıyor ortadan ve istisnai durumları ortadan kaldırarak Tanrı orada bütün toplumun yani uyguladığında hiçbir şekilde zarar görmeyeceği ve hiçbir istisnai durumun baş vermeyeceği ve hiç kimsenin e, işte o onu yapıyorsa ben de bunu yaparım ne olacak filan demeyeceği bir şekilde hayat standartı kuruyor. Ve o hayat standartı sadece geziyle alakalı. Yani o gezi zamanı ile ilgili. O gezi zamanı ile ilgili olan bu hayat standartı insanlara insanlara ne yapıp ne yapması, ne yapmaması gerektiğini anlatıyor. İşte bu nedenle Tanrı sonradan bunların her birisini ortadan kaldırdı. O, belki okuyan arkadaşlar vardır, belki okumayan arkadaşlar varsa da dikkatinden kaçmış olan diyeyim daha doğru olur, arkadaşlar vardır. Yahya'yı anlatırken Tanrı, Yahya kimdi? Yahya İsa'nın gelişini müjdeleyen ve İsa'nın geleceğiyle alakalı konuşan ve onun için yol hazırlayan bir kişiydi.
E, bugün bu kitaba iman etmeyen insanlar da Yahya'nın işte e, peygamberliğine inanırlar ve hatta çoluk çocuklarına Yahya isimlerini bile koyuyorlar. Ve e, Yahya'yı bilirler. Orada Yahya ile alakalı çok önemli bir şey var. Yahya insan yiyeceğiyle değil, Tanrı'nın doğal yiyeceğiyle besleniyormuştu. Ne yiyordu Yahya? Çekirge ve bal. Yaban balı. Çekirge nasıl bir hayvandır? Nasıl bir böcek türüdür? Kanatlı böcek türüdür, değil mi? Ama burada baktığınızda Tanrı diyor ki kanatlı olan bütün böcekler haramdır. Peki Tanrı haram olan bir böceği kendisi için dünyaya gönderdiği ve hazırlık olsun diye sunduğu vatandaşa mı? Onunla mı besler? Başka yiyecek bir şey yok muydu? Onunla beslesin. Değil mi? Mesele burada ne biliyor musunuz? Mesele burada o zamanki kurallar, o zamanki hayat şartlarıyla ilgiliydi. Bu zamanki kurallarsa bunlar. Tanrı'nın kurallarının içerisinde bazı sözler vardır. O bazı sözler şöyle der. Der ki bu sonsuza kadar geçerli olacak kurallar. Böyle söyler. Bazısı için de şunu yapmayacaksınız, bunu yapmayacaksınız. Sizin için geçerli olan kural budur der. Hepsi bu kadar. Yani sonsuza kadar kelimesini kullanmamışsa o, o günkü şartlarla alakalıdır. Sonsuza kadar olan kelimesini kullandıysa o zaman bu insanlığın başladığı tarihten bitiş tarihine kadar olan, yani dünyanın sonuna kadar olan kuraldır. O yüzden de on emire dikkat edin. Bugün o on emire baktığınızda onlar sonsuza kadar geçerli olan kurallardır. Sonsuza kadar geçerli. Yani o günde, bugün de.